Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekranların yeni dizisi üç Kuruş'tan bir kötü haber geldi. Uraz Kaygılaroğlu ve yönetmen Sinan Öztürk'ün ardından Nesrin Cavadzade ise virüse yakalandı. Oyuncularının koronavirüs kapmaları yüzünden dizi setleri bir bir iptal ediliyor. Gökhan Alkan da virüse yakalanmıştı. Oynadığı dizi Zörün'le tatile girmişti. Bu kötü haber de Alkan'ın evlilik hazırlığı yaptığı nişanlısı Nesrin Cavadzade'den geldi. Oyuncunun da testinin pozitif çıktığı öğrenildi. Cavadzade'nin oynadığı Üç Kuruş'un başrolündeki Uraz Kaygılaroğlu da hasta olmuş. Çekimler ertelenmişti. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Emeğe saygı olarak videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.